Günaydın, mutlu sabahlar, hoş geldiniz arkadaşlar. Osman yirmi on beş, Taliş Hobi, Ayşe Ravza Ergün, Gün Nur'un Göz Nuru, selam. Zehra Sultan altmış beş, Zehra Hanımcığım hoş geldiniz, merhabalar. Hifa'nın Gurumileri, Meliha Demirkan, hoş geldiniz. Evet, sürpriz bir canlı yayın yapmak istedim arkadaşlar. Ee, malum yelpaze robalarıyla alakalı çok fazla soru var ve genel bir açıklama yapmak için bütün e, bohçayı açtım, çeyizi serdim. <laughs> Şimdi canlı canlı soru cevap için sizlerleyim. Teşekkür ederim. Patiklerime hoş geldiniz. Ay abla, eşim yemeğe gelecek ve ben gitmek zorunda kalacağım. Ay Esra. <laughs> Ravrant, Masal Hobi, Örgü Bahçem Benim. Evet, şöyle biraz toparlanalım. Ben genel detaylı bir açıklama tekrar tekrar yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, iplerle alakalı, tığlarla alakalı, örümle alakalı, yaş sayısıyla alakalı çok fazla soru var. Zehra Hanımcığım, sizi görmek ne kadar güzel. Bu sabah güne sizin... <clears throat> Bu arada şarjım bitmek üzereymiş. Hemen bir adaptörümü alayım arkadaşlar siz toplanırken. iki dakika müsaade ederseniz bana. Evet, geldim. Geldim arkadaşlar. Maalesef. İnşallah şu an doluyordur. Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu arada mesajlarınız yukarıda kaldı. Evet. Zehra Topsakal, Ayşe İsmail hoş geldiniz. Selam. Evet, şöyle ben kameranın şöyle açısına geçtikten sonra mesajlarınızı göremeyebilirim. Bir detaylı açıklamalarımı yapayım arkadaşlar. Daha sonrasında hem I G T V'de hem YouTube kanalımda e, bu videoyu takıldığınız bir yer olursa e, yine açıklamalı bir şekilde seyretme şansınız olacak. Tekrar oraya da ekleme yapacağım arkadaşlar. Şimdi Ee, ben videolarımda da açıklama yaparken e, kullanacağınız ipin inceliği, e, tığınızın kalınlığı ve elinizin sıkılık derecesi öreceğiniz robalarınızın genişliğini etkileyen en büyük faktör olarak bir dipnot düşmüştüm. Ama yine burada görsellerle sizlere e, bir sunum yapayım. En azından ne demek istediğimi daha net anlayabileceksiniz. Benim videolarda anlatmış olduğum ipin e, hangi marka olduğunu e, ve aynı büyüklükte bir şey düşmesi için o kalınlıkta bir ip tercih etmeniz gerektiğini de yine aynı şekilde videolarımda bahsetmiştim. Ee, öncelikle şu, bakın arkadaşlar, Alize Bella, şöyle göstereyim. Kalınlığını da göstereyim. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Ve iki buçuk milimetre tığ kullanarak bu robayı ördüm. Parlıyor, evet, biraz silinmiş ama. Ne kadar büyüklükte bir roba oldu? Hemen hemen arkadaşlar altı on iki aylık bir bebek robası oldu ki bu ip de, beyaz olan ip de aynı şekilde. Şöyle kaldıralım. Bakın, Gazzal cinsle ördüm mesela. Yine aynı sayılar, hiçbir farklılık yok. Model kurulumu da aynı ama ipin kalınlığından dolayı şöyle koyduğumuz zaman daha net göreceksiniz. Aradaki büyüklük farkını şöyle ortalayayım. Görebiliyorsunuz. O yüzden tercih etmiş olduğunuz ip mutlaka koton, pamuklu koton varsa e, ya da şöyle göstereyim. İçeriği bambu olan ipler tercih etmenizde yarar var. Çünkü sonuçta bunu kullanacak olan bebeğimiz, e, yapacağımız kişi e, yazın kullanacağı için terletme yapmayan, onu rahatsız etmeyen, e, tüylenmeyen ipler tercih etmemizde fayda var. Bu arada merhabalar, hoş geldiniz. Mesajlara sonra döneceğim. Şu an açıklamalarıma devam edeyim arkadaşlar. Evet, şu görmüş olduğumuz mesela yeşil olan Himalaya Perlina ile örüldü arkadaşlar. Himalaya Perlina'nın içerisinde de yine yüzde elli koton ve e, bambu içeriği var. Örümü de oldukça güzel, rahat, e, terletme yapmayan ki videolarımda da bahsetmiş olduğum, yaptığım şöyle yarım kalan, evet, yelpaze modelimizin örümü bu şekilde. Bu dört yaş arkadaşlar. Büyük bir e, boyu olacağı için ona göre model kurulumunu yaptım. Evet, en çok gelen sorulardan biri sayı. Şimdi ben sayı konusunda şöyle söylüyorum arkadaşlar. Benim verdiğim YouTube'da paylaştığım e, ve şu an videoları dönen e, yelpaze robanın başlangıç sayısı yüz dokuz. Siz bu yüz dokuz sayısıyla e, başlayıp tekniği aynı şekilde uyguladığınız zaman, anlatmış olduğum sayılarla tekniği birebir uyguladığınızda e, bir yaş, iki yaş, üç yaş, dört yaş, hatta beş yaşa kadar rahatlıkla e, yelpaze modelinden roba örme şansınız var. Tek yapacağınız nokta arkadaşlar, bakın şu koldaki şu koldaki yelpaze detayının arttırmaları buradan oluyor zaten. E, bir iki yaş olacaksa iki yelpaze, iki üstü olacaksa üç ve bu şekilde e, devam ederek modeli uyguluyorsunuz. Şu an burada ben bu şekilde anlatıyorum ama videolarda da bunları tekrar tekrar örerken anlatmıştım. E, karışıkmış gibi görünse de aslında tekniğe döktüğünüzde, teknikle birlikte ördüğünüzde gayet kolay anlaşılır bir tarif. Ve gelelim şu dokuz on yaş robaya. Bunun sayılarını değiştirerek yaptım arkadaşlar. Çünkü ipimin Alize Bella olmasından mütevellit biraz inceydi. Yani her zaman kullandığım ipin dışında inceydi ve sayfamda da bunun sayılarını paylaştım. Totalde e, yüz yetmiş tane zincir çekerek başladım. Yani şu kısım yüz yetmiş tane, e, yüz altmış sekiz miydi? yüz altmış sekiz galiba. Not aldım ama şu an o kadar karışık yazmışım ki. Neyse, ana sayfamda da zaten detayları var. Ee, tek dikkat edeceğimiz husus teknik aynı arkadaşlar. Sadece yapacağım şey, bakın model kurulumunda burada yedili trabzanla başlamak yerine bir tane de üçlü trabzan kurarak yaptım. Yani üç, yedi, on iki, tekrar yedi, tekrar on iki. Arkada da totalde bakın toplamda dört tane yedili olmak şartıyla diğer tarafta da yine on iki, yedi, on iki, yedi ve üçlü olacak şekilde modelin kurulumunu yapmış oldum. Ee, bütün teknik bilgiler yine aynı şekilde, arttırmalar, örüm tekniği, e, yapmamız gerekenler, e, kol evinin uzunluğuna kadar arttırdıktan sonra kolları birleştirme yaptım. Alt tarafta da yine aynı şekilde istediğim uzunlukta örme işlemini gerçekleştirdim.
Hani az önce de söylediğim gibi mesela burada dokuz on yaş, bakın yelek olarak bunu sayfamda da paylaştım. Say- sayı olarak burası da yüz dokuz arkadaşlar. Bakın şu kısım yine yüz dokuz zincirle başlandı. Tek fark şu arttırmalar fazlalaştırıldı. Kol uzunluğuna gelince alttan birleştirme yapıldıktan sonra istediğimiz uzunluğa kadar ördük. Şimdi şunun tersini çeviriyorum. Bakın böyle de beş altı yaş çok da güzel bir elbise olarak da düşünebiliriz. Evet, soru alabilirim arkadaşlar. İsterseniz soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Bu aşamada ben söyleyeceklerimi söyledim, özetledim. Şimdi artık olay sizde. E, D M'den çok fazla soru geldiği zaman sesli bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Mesajla yazmak yerine direkt e, takır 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 sorulara, cevaplara dönüyorum. Bu arada soru varsa şöyle bakalım. Örgü Bahçem hoş geldin canım. Denizci bir şeyler. Selam kuzum. Hoş geldiniz. Fatma Kaya hoş geldiniz. Renkli Örgüler Dünyası merhabalar. Neydi Gürbüz? Hoş geldin tatlım. İlmek ilmek emek hoş geldin canım. Fi şerefli çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Nursel Hanım yedi sekiz yaş içinde e, en son dokuz on yaş için eklemiş olduğum şema var sayfamda. Ee, yine o sayfa, e, sayıyla başlayın. Model kurulumunu buradaki gibi yapın. Yani ana sayfamda da şu an yayında. E, ve hiçbir şekilde değişiklik yapmadan YouTube'daki videolarımda birebir örerek e, aynı şekilde, yani şununla aynı şekilde yapabilirsiniz. Elit Baby ile olmaz minişler. <clears throat> Söylediğim gibi yani öreceğiniz e, ipin mutlaka koton bir ip olmasına tercih edelim. Sonuçta yazlık bir örgü. Yani o bebek yünleri yün kışın kullanılır. Ama koton ipleri yazın tercih ederseniz, böyle örgülerde tercih ederseniz daha sağlıklı olacaktır. <clears throat> Alize Diva, Nuray Hanım, Alize Diva'da akrilik bir ip. Ee, pek tercih etmiyorum açıkçası. Ama altı yaş için yine yapmak istiyorsanız şu sarıda anlatmış olduğum ana sayfamda da sayıları mevcut. Yine söyleyeyim, model kurulumu üç, yedi, on iki olacak şekilde ee, videolardaki söylemiş olduğum gibi model kurulumunu yapıyorsunuz ve daha sonra örüm şekli hep aynı. Ama YouTube'daki videolarımla birebir seyrederek yaparsanız, çünkü orada çok fazla püf veriyorum. Püf noktaları, yani mesela şuradaki arttırmaların hep yedi yedi olmayacağını, her sırada arttırmalarda yedi üç yedi üç denk gelecek şekilde arttırma yapacağınızı e, oradaki videolarımda daha detaylı veriyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ve e, bir şey daha ekleyeyim arkadaşlar. Hmm.
Vayu ipi var böyle daha Alize Diva'dan da ince. Mesela onunla da örmenizi tercih etmem. Çünkü içindeki akrilik ip zaten e, daha fazla yak, yakacaktır. Hani terletecektir. Mesela şunun Nako Solare ile örüldü. Nako Solare ile de tercih edebilirsiniz ip alternatifi olarak. Alize Cotton Gold örülünce sayıları azaltmak mı gerekiyor? E, Alize Cotton Gold bir tık kalın. Yani görüntüsü an itibariyle şu şekilde olacak. Bakın göstereyim. Şu beyaz gibi görünecek. Hem böyle kalın hem de böyle sert olur. Ee, yani şu an oradan nasıl görünüyor bu? Görüntüsü böyle olacaktır. Yine yüz dokuzla başladım arkadaşlar. Bu da yüz dokuz. Yani hiçbir farklılık yok modelde. Emine Hanım, Nur, Nur Bayrak Hanım, Elife Cihan Tutunlu, Serpil Hanımcığım merhabalar, hoş geldiniz. Yani aslında şöyle özetleyebilirim arkadaşlar. Yapacağınız yaş ne olursa olsun, e, şuradaki bakın şu kol evinin iki kol arası ölçüsünü mezure ile aldıktan sonra aslında işiniz daha kolaylaşıyor. Çünkü çocukların gelişim itibariyle zayıf, e, biraz toplu, tombul da olabiliyor. E, şu göğüs genişliğini alın. Şu koldaki arttırmalarınızı zaten e, tekniği de öğrendikten sonra işiniz daha da kolaylaşacak. Mesela bir alternatif daha göstereyim. Elbise robası dışında şöyle bolero örebilirsiniz. Atıyorum bunu her türlü elbisenin üstünde kullanma şansınız var. Hani altına kumaş geçirmek yerine ki çıkar. <laughs> Çok da güzel alır. Ee, yine bir alternatif daha göstereyim. Mesela bu da altı on iki ay bebek yeleği. Bakın. Yani sonuçta bunun e, şöyle bir güzelliği var. Her türlü yorum katmaya açık. Yeter ki örmek isteyin. Yeter ki tekniği algılayın, tekniği anlayın. Her türlü yoruma açık olduğu için her şeyi yapabilirsiniz. Geçen e, bir arkadaş elbise yapacağım demişti. Etek yapacağım diye söyleyen arkadaşlar vardı. Bakalım, ben de merakla bekliyorum. Ailecim hoş geldin. Nazmiye Hanımcığım hoş geldiniz. Örgülerim Seval merhabalar. Zehra Neşe Rabia hoş geldiniz. Evet, söylediğim gibi bu videoları, bu teknik bilgilerin anlatımının yer aldığı videoları yine I G T V'de yayınlayacağım. Ayrıca YouTube kanalıma da ekleme yapacağım, kaydedeceğim. İnşallah bir aksilik olmaz ise. Evet, sorularınız varsa alayım arkadaşlar. Soru cevap şeklinde gidersek daha güzel oluyor. Serpil Hanımcığım çok teşekkür ederim. Mahin Bah Bahhalzade. Selam. Ececiğim hoş geldin. Selam kuzum. <laughs> Ee, çok güzel kaç ip gidiyor. Şimdi ona da açıklık getireyim. Alizabella ile dokuz on yaş ördüm. iki tane ip gitti arkadaşlar. <clears throat> Ee, bunu, bunun, bunu neyle örmüştük? Heh, Himalaya Perlina ile ördüm. Ee, bir ipten biraz kaldı. Ee, onun dışında Himalaya Bambu ile ördüm mesela şunu. Yine aynı şekilde bir ipten biraz kaldı. Yani tam ip bitmiyor. Onun dışında söyleyebileceğim, yani şey, e, ipinizin gramajına göre mesela Alizabella elli gram olduğu için iki tane yet-, yeterli oldu dokuz on yaşa ki herhalde altı on iki aylarda bir taneden kalır diye düşünüyorum. Ay canım, ben de seni çok seviyorum Ecrem. Teşekkür ederim. Selam Aylacığım. Çok mersi. Ayşem teşekkür ederim tatlım. Teşekkür ederim Rengarenk Örgü Atölyesi. Allah razı olsun. Canımsın Ayşe'cim. Çok teşekkür ederim. Evet, var mı arkadaşlar başka sorularınız? Ve arkadaşlar mutlaka inci düğme tercih edin. İnci düğme muhteşem yakışıyor. Ya burada ben e, mor tercih etmişim ama genelde beyaz inci düğmeler inanılmaz yakışıyor bu modele. Ya ben beyaz inciyi her renge yakıştırıyorum. Mesela bunu da dikmiş miyim? Evet, bakın kırmızının üzerinde beyaz mesela. Çok da güzel duruyor. Cansın can, sesin mutluluk veriyor. Hicran Hanımcığım teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güzel duyuyorsunuz, güzel bakıyorsunuz. O yüzden. Aşk-ı Memnun'da saati değişmiş, mecbur İstanbul'da dolaşıyorum. Vah vah vah, ne üzücü, ne üzücü Ayşe'ciğim. <laughs> Şimdi gördüm, teşekkür ederim. Ayşe'ciğim fiyat söyleyemiyorum. Ne kadar demeliyiz? Fikir olarak soruyorum. Şimdi e, fikir olarak şöyle bir şey söyleyebilirim arkadaşlar. Normalde e, biliyorsunuz bir yumak fiyatı nedir ortalama? Şu an e, maksimum en e, şu ipten bahsedeyim. Şu an bunun piyasası on bir on iki T L gibi. Kaç yumak gitti? on iki. Bir tane ip gitti diyelim. E, buna vereceğiniz sizin e, değerleme, emeğinizin e, verdiğiniz değerle eşdeğer aslında. Siz buna iki katı bir maliyet, e, iki, iki katı maliyet artı e, emek olarak e, fiyat belirleyebilirsiniz. Yani atıyorum on liraysa ip, iki katı emek dersiniz ama bu yaşa göre tabii ki değişecektir. Yani bu sizin vereceğiniz emeğinizin e, değerlemesine göre değişiyordur. Ortalama piyasa fiyatları ama kırk kırk beş T L gibi sadece üst roba belirlemeniz mümkün arkadaşlar. Yani satacak, satılacak fiyatlar budur. Hani aa, çok azmış diyen olur mu? Tabii ki olur. Azımsayan olur mu? Tabii ki olur. Aa, çokmuş diyen olur mu? O da olur. Söylediğim gibi bu kişiden kişiye göre değişeceği için emek bedelleme kısmında sizin kendi emeğinize verdiğiniz bedel önemli olan. Çok teşekkür ederim. Rengarenk Örgü Atölyesi. Allah razı olsun Örgü Aşkı. YouTube var mıydı? Biri vardı. O sizin bilemedim. Bana yardım edin. İlk defa öreceğim. Ümmügül Kadıoğlu YouTube ana sayfamda, profilimde Ayşe Hobi olarak linke tıklayın. Evet, dört yaş anlatımım şu an YouTube hesabında dört ayrı bölümden oluşan e, anlatımlar mevcut. En baştan itibaren e, videodaki anlatımlarla birebir aynı şekilde örmeniz mümkün. E, şu bolero büyüklüğünde anlatım mevcut şu an. E, süper denk gelmiş, harika. Teşekkür ederim Mahir El Hakan. Çok mersi. Çok teşekkür ederim. Evet, varsa başka sorularınız arkadaşlar, yardımcı olabileceğim, kafanıza takılan. Ay nerede bu soru soran arkadaşlar? Gel gel, istediğin her renk var, gel vatandaş. <laughs> Pazara çıkaralım aynen. <laughs> Ama vedalaşacağım artık bunlarla. Öreceğim arkadaşa artık bunları göndermem gerekiyor. Elimde kala kala herhalde ne kalacak? Bir iki tane model kalacak. Bunların diğerleri hep gidecek arkadaşlar. O yüzden son kez bir canlı yayın, bunlarla canlı yayını açtım, vedalaşacağım. Artık ileride de bakar bakar, ah ah Ayşe sen neler yapmışsın derim herhalde. <laughs> Fatma Şahin canım hoş geldin. İnşallah bakıyorum çıkmayın. İnşallah sohbet devam ederse çıkmam tabii ki. Fadime Hanımcığım merhabalar, çok teşekkür ederim. Emeğimizin karşılığını alamıyoruz maalesef. Herkes pahalı diyor hep ama örmesi de kolay değil ama anlamıyorlar. Kesinlikle. Yani sonuçta söylediğim gibi kimine göre pahalı gelebilir, kimine göre ucuz gelebilir. Bu tamamen göreceli bir şey. Ama e, söylediğim gibi emeğinizi ne kadar hiç etmezseniz o kadar sizlere de geri dönüşü olur. Ha, yeni bir sektördesiniz, yeni bir e, daimi olmak istiyorsunuz ama işte nereden başlayacağınızı bilemiyorsunuz. Ama yaptığınız bir çeşit vardır. E, piyasada e, sürekli daimi çalışacaksınız. Makul bir fiyatla devamlı devamlı çalışma imkanınız var. Görüşürüz Ayşem. sıfır dört yaş hangi renk? sıfır dört yaş hangi renk derken YouTube'da anlattığım, ya direkt zaten tıkladığınız zaman şu pembe.
Sizi eklemişim demiş. Bence de gönder kahve çay dökülmeden. Ya sorma değil mi Ayla? Hatta şu an kahvem de var. <laughs> Çok uzağa koydum ki ne olur ne olmaz. Örgü Dünyası Sparta merhabalar. Evet, çay döküldü arkadaşlar. Yani geçen siparişimin üstüne çay döküldü ve o çay dökülen kısmı yıkamama rağmen o çay lekesi çıkmadı ve tekrar oturup yeniden örmek zorunda kaldım. Demek ki nasibi de oymuş. Ben örerim, yardım eder misin? Ümmü Hanımcığım, o videoları seyredin en baştan itibaren. Takıldığınız yerde de videonun altına yorum atarsanız ben zaten yorumlara da dönüyorum. Allah razı olsun. Soru sormaya gerek yok. Çok yardımcı oluyorsunuz. Ay canımsınız. Teşekkür ederim. Tam pembe. Evet, pembe. Ayşe Hanım, ören bayan Madame Koton olur. Aylacığım olur. Olur. Hatta güzel de olur. Ee, içeriğine bak. Ne kadar koton var içerisinde. Ona göre bana da özelden at. Benim de bilgim olsun ki ben Madame Coton'un iplerini, e, görüntüsünü seviyorum ama içeriğini bilmiyorum. Bana da gönderirsen ben de bilgi sahibi olmuş olayım, olur mu? Limon çıkarır. Anlayamadım. İmmügü Kadıoğlu, anlayamadım. Limon ne limonu? <laughs> Evet arkadaşlar, artık veda edeyim. Zaten özetlediklerimi en başta özetledim. Çünkü e, bizde şöyle bir durum var arkadaşlar. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. İlk videoyu seyretmeye başlıyoruz ya. İlk işte seyrettik. Devamında ha aynıdır deyip böyle e, hiç sonunu getirmiyoruz. Asıl e, püf noktaları, asıl detaylar aslında videonun devamında. İlerletmeden yavaş yavaş seyrederek yaparsak inanın e, hiç sökmeden çıkaracaksınız, ben inanıyorum. Ben de iki gün önce çay döktüm. Leke çıkmayınca baştan ördüm. Ah canım benim. <laughs> Kader arkadaşım. İlmek sayısı verme şansın olur mu? Kaç yaş Demet Hanımcığım? <clears throat> Çay lekesi maalesef bulaşık deterjanı denedim. Leke çıkarıcı denedim. Yumuşatıcı döktüm. Aa, yani yok. Hiçbir şekilde çıkmadı. Ve şekersiz çay içmeme rağmen çıkmadı arkadaşlar. Lekeyi limon çıkarır diyor. Sıktım canım, sıktım. <laughs> Her şeyi yaptım. <laughs> yüzde kırk dokuzu koton dören bayanın. Hmm. Şey dediğim gibi özelden içeriğine bir bakalım da. Hayır, e, hayır öyle olmuyor derken anlayamadım. Ayşe Hanım, elimde ip var, amigurumi için almıştım. İçeriğini resim. Ya şey Aylacığım, e, amigurumi ipleriyle bunlar olmaz. Yani ismi üzerinde amigurumi ipleri amigurumi için üretilmiş iplerdir. Hani koton olması bu bluzları da öreceğiniz anlamına gelmiyor. Ee, çok sert oluyor. Oldukça sert oluyor. Güzel olmuyor. Annem soba zift damlamıştı. Onu bile limon çıkardı. Vay helal olsun, ben çıkaramadım.
Hani bir de örgüyü böyle çitile, çitilemeden e, elimin parmağımın üzerinde şöyle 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 yaparak yaptım ki hani leke çıksın da örgüye bir zarar gelmesin diye ama aa, çıkaramadım. Ayşe çaya batır sarı olsun hediye. <laughs> O da ayrı bir bakış açısı işte. <laughs> Denedim Aylam. Olmadı. Aynen ben de ilk öyle yaptım, söktüm. Sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Bakın yani e, mutlaka e, seyredin arkadaşlar. Videoları seyredin. Videoları seyrettikten sonra örgüye başlayın. Ben bunu her zaman için söylüyorum. Örgü Dünyası Isparta'da söyledi mesela. Hani e, en azından seyrettiğiniz zaman e, ne olacak? Beyniniz bir şekilde odaklanacak. Teknik olayına odaklanacak. Zaten sayı e, olayında ben e, videolarımda da bahsettim. Sayıya takılar, takılırsanız sabitlersiniz. Yani mesela ben burada sayı verdim, ördüm. Sadece siz bu yaş grubunu örebilirsiniz. Ama ben hem sayı verdim hem tekniğe odaklanmanız için tüm teknik bilgileri verdim. O yüzden her yaşta örebilirsiniz. Böyle şeyler koton iple çok güzel oluyor. Yumuşacık. Kesinlikle. yüz birde aspirin var. Yok. Onu da denedim. Kevser Hanım. <laughs> Diyorum ya, denemediğim hiçbir şey kalmadı. <laughs> Çay lekesi canım. Çay. <coughs> Görüşürüz arkadaşım. İnşallah sevgiyle örersin. Bunlar elbiselerin üstüne bolero mu yoksa ayrı mı? Şu bolero Fadime Hanımcığım. Şu bakın. Hem bluzun üstüne, kot üstüne, böyle şortların üstüne bir bolero. Şu ışığı kapatıyorum ama burada da yağmur bekliyoruz. Halen yağacak. Hava o kadar kapalı. Şu bolero. Şu da şöyle göstereyim. Elbise robası. Şöyle. Teşekkür ederim. Sizler de öylesiniz. Çok mersi. Ben de kaçırdım. Ee, kaçıran arkadaşlar üzülmesinler. I G T V'ye ve YouTube kanalıma yükleme yapacağım. Ee, öreceğiniz yaş grubu ne olursa olsun tüm teknik ve sayılarını bahsettim. Seyrederseniz sevinirim. Alize Diva aldım. Ümmücüm, o zaman Alize Diva aldıysan mutlaka sayıları büyütmen gerekecek. Yani say-, aynı sayıyla başla ama şu kol sıralamasında bir sıra fazla ör. Çünkü Alize Diva ince bir ip. Karbonatı sirke demiş. Sayıları tekrar verir misiniz? Ben sayıları şimdi vermiyorum. Ee, canlı yayını kapattıktan sonra I G T V'mi açarsanız, e, orada tekrardan, e, seyrederseniz, e, mutlaka bütün bilgileri edineceksiniz. Şokta silikon fıs fıs var. Her şeyi kullanıyorsun. Onu da deneyin. Ha, onu denemedim Kevser Hanımcığım. İnşallah ellerinizi. Çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, ben müsaade istiyorum. Ee, genel olarak açıklamalarımı yaptım. Söyleyeceklerimi söyledim. Sizlerin de aynı şekilde söylediğim gibi tekrar yayınını seyretmeniz için I G T V'ye ekleme yapıyorum. Aynı şekilde videomu kaydedip YouTube'a da bu bilgileri ekleyeceğim. Hani olur ya, oradan da seyretmek isterseniz mutlaka seyredebilirsiniz. Bunlar kaç yaş için? Şu an görseldekiler bir iki yaş.
Ee, fazlasıyla var. Hazırlıksız yerden geldi. Şu dört yaş. Ee, şu dokuz on yaş. <laughs> Şu alttaki sarı da aynı şekilde dokuz on yaş. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmayan siz güzel örgü sever dostlarıma. Tekrar e, bu canlı videoda, canlı canlı sizlerle soru cevap yaptığım videomda söyleyeceklerimi tekrar seyretmek isterseniz I G T V ya da YouTube'daki e, kanalıma sizleri tekrar e, görebilirsiniz, tekrar bakabilirsiniz, tekrar seyredebilirsiniz. Ben şimdi biliyorsunuz yeni bir model çalışması içerisindeyim. Hikayelerimi an ve an takip ederseniz mutlu olurum. Çünkü oradan şu an yeni model çalışmamla alakalı çok güzel videolar gönderiyorum. E, beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.